Ben Profesör Doktor Ahmet Fertelli, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Enerji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Elektrik faturalandırmalarında tek zamanlı ve çok zamanlı olmak üzere iki farklı tarife uygulanmaktadır. Hepimizin bildiği gibi 1 Şubat 2022 tarihinde çıkan yeni düzenleme ile 7 kWh altı ve üstü tüketimlere göre farklı fiyat uygulamaları yapılmaya başlanmıştır. Çok zamanlı tarifede bir gün 3 farklı zaman dilimine bölünmüştür. Bu zaman dilimleri 06 ile 17 arası gündüz dönemi, 17 ile 22 arası puant dönemi ve 22 ile 06 arası gece dönemi olarak belirlenmiştir. Ve bu üç farklı zaman dilimi içerisinde de üç farklı fiyat tarifesi uygulanmaktadır. Genelde kullanıcılar bu iki tarife hakkında fazla bilgiye sahip değildirler. Halbuki evlerimizin birçoğunda bulunan elektrik sayaçlarının tamamı bu üç farklı zaman dilimi için ölçüm yapabilmektedir. Elektrik faturaları dikkatle incelendiğinde gündüz, gece, puant ve tek zamanlı olmak üzere faturalarda tüketim değerleri ayrı ayrı verilmektedir. Aboneler faturalarını dikkatli bir şekilde incelemeli, tüketimlerini daha çok gece zaman diliminde gerçekleştirenler ile tüketimlerinin belirli bir kısmını puant ve gündüz döneminden gece dönemine kaydırabilenler mutlaka 3 zamanlı tarifeyi tercih ederek önemli oranda tasarruf edebilirler. Buna karşılık elektrik kullanımını belirli bir zaman aralığında tüketmeyenler ve en fazla tüketimi de puant zaman aralığında gerçekleştirip kullanımının bir kısmını geceye kaydıramayanlar da mutlaka tek zaman dilimi tarifesini kullanmalıdır. Özellikle 500 kWh üstünde tüketim bulunan aboneler 3 zamanlı tarifeye geçip elektrik tüketiminin bir bölümünde geceye kaydırabilirlerse puant dönemine göre %65 daha ucuz olan gece zaman diliminde elektriği kullanacağından dolayı toplam tüketimde %8 ila 14 arasında tasarruf edebilme şansına sahip olacaktır.